Videoma tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Ben Dahan. Bugün sizlerle birlikte bir WWE videosu çekmek istedim. Brock Lesnar vs Buzz Letty. Shoot fight. Hadi inşallah ya. Kazanırız. Brock Lesnar dediği arkadaşlar Brock Lesnar. Arkadaşlar şimdi ben ona bir F5 çekeceğim. Bildiğiniz gibi Brock Lesnar'ın finisher'ı F5. Hadi şaka, yalancı. <laughs> Yalancı. Yalan söylesin değil mi? Çok şakacısın. <laughs> Çok şakacısın. Ya neden bu benim? Neden ben Brock Lesnar değilim? Neden? Abicim neden değilim ben o? Neden ben Brock Lesnar değilim? Neden kafes maçı? Neyse sandalyemi alayım da. Neden kafes maçı? Ben kafes maçında iğrenç olduğumu bilmiyor musun? Neden kafes maçı? Kafes maçında ben çok dayak yiyorum, bilmiyor musun? Bilmiyor musun yani, bilmiyor musun? Bilmiyor musun? Neyse. The Brock Lesnar. Of, adama bak ya. Abi bana çıkan adamla buna çıkan adam bir olur mu ya? Neyse ilk başlar başlamaz sandalyeyle dalacağım adama zaten. Hadi başla şu maçı hakem. Fena dayak yiyecek çünkü Brock Lesnar benden. Hı, hı. Arkadaşlar kazandık. Daha bir dakika olmadı. Şu WWE kemerini de ben alayım da. Ne oldu Brock Lesnar? Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Daha birinci dakikadan Brock Lesnar'ı yendiğimize göre bir daha o maçı yapacağım. Heh, tamam. İnşallah Brock Lesnar bu sefer ben olurum ya. Ama Brock Lesnar nedense yenildi bak. Hadi. Ne olur bu ben olmayayım. Oh be, ben Brock Lesnar'mışım. Sıkıntı yok. No sıkıntı no. Hadi başlat hakem. Brock Lesnar'a bak, dayak yiyor. Çıksana ya. Direkt dizildi önüme.
Hadi be, adam bana suplex çekti. Kalksana Brock Lesnar. Demek ki bu adam Brock Lesnar'dan daha güçlü. Hadi pin yap Brock Lesnar. Oğlum bak seni fena döverim ben ha. Gıcık oldum çünkü. Bırak lan ayağımı pislik. Kazandık arkadaşlar. Bakın bana gidiyorum. Arkadaşlar daha 4 dakika olmuş. Ve sizle bir maç daha yaparız değil mi? Kurt Angle Jerry Buckler maçı yapalım. Arkadaşlar Kurt Angle Brock Lesnar'la maçında Brock Lesnar'ın boynunu kırmıştır. Ama bu aslında Kurt Angle Brock Lesnar'ınki kırmamıştır. Brock Lesnar açıyı ayarlayamadığı için atlarken kafası boynunu kırmıştır. İnşallah Kurt Angle ben olurum. Neden ki? Neden Kurt Angle ben değilim? Şuradan beyzbol sopasını alayım. Alsana oğlum sandalye. Hoppala hoppala hoppala. Kurt Angle'a bakacağım. Şimdi Amerika yıldızları ile bir şey gelecek. Mavi. Bakın. Böyle kafasına kafasına vuracağım sandalyeyle. Gelsin hele o. Başlatsana hakem. Oh be. Sandalyeyle vurdum. Kayıp mı ettik? Kaybettik ya. O şimdi bir sonraki maçta görecek. Neyse bu kadar yeterli. Arkadaşlar beni seyrettiğiniz için teşekkürler. Kendinize bakın. Hoşçakalın.